Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni online F P S oyunu Combat Master oynayacağız. Oyunumuz tamamen Türkçe ve inceleme puanları çok yüksek. Aşırı merak ettim. Herkes çok hızlı bir oynanışı var diyor. Grafikleri mükemmel diyor. Bakacağız artık arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle Combat Master'ı merak edenler varsa videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmasın. Hadi şimdi oyuna geçelim. Hızlı oynat dedim. Ortalama on on iki saniyede maç buldu arkadaşlar. Güç istasyonunda oynayacakmışız. Oo. Hassasiyet ayarlarını yapabilmişim. Oynamadan hassasiyet ayarı yapmak istedim ama gerçekten güzel yapmışım. Ulan silahı bir garip tutuyor. Ha, daha oyun başlamamış. Heyecanlanmama gerek yok. Silah atış hissiyatları, silah sesleri biraz düşük gibi ve oynanış çok fazla hareketli arkadaşlar. Ben bu oyunu becerebilir miyim bilmiyorum. Kaç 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 kaç. Fark etti, kaç. Aa, o öldü galiba, ondan asist aldık. Ulan oyun ne kadar hızlı. Sürekli dümdüz koşuyoruz. Şöyle arkacılık yapabilir miyim diye bakıyorum ama burada mı doğuyor bunlar? Abi elinin çok iyi kayması lazım bu oyunda. Çünkü sağlam hassasiyet gerektiriyor ve grafikleri oldukça güzel. Call of Duty ile C S G O karışımı gibi bir şey. Nice, mükemmel. İkinci killimizi aldık, daha doğrusu bir kill bir asist. Arkamızda var bir tane. Arkamdan biri bana sıkıyor ama ben buna gözümü kestirdim. Nerede lan bu? Adam bir anda ortalıktan kayboldu. Aa! Aa, şarjör bitti, kaç. Karşıdakiler bot mu değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Oo. Oğlum çok sevdim lan. Baya hareketli oynuyoruz ama hiç mermim kalmadı. Birinin silahını almam lazım. Bıçaklayabilir miyim ki birini? Ben nerede? Bıçak atmak nerede arkadaşlar? Birazcık abarttım olayı. Neyse, bu arada çöl kaplamam nasıl? Oyun bana bedavaya kaplama verdi. Gir kanka gir. Allah! Snipe'la nasıl tek yedik lan öyle? Yemin ediyorum nevrim döndü. Oğlum ne oluyor lan? Hedef almadı. Adama sıkıyordum. Oha, tam kafadan denk geldi. Birazcık refleksif davranmanız gerekiyor oyunda arkadaşlar. Çünkü çok hızlı bir oynanışı var.
Abicim şarjörü de biraz hızlı değiştirsen de biz de bu kadar heyecanlanmasak. Abi silahı kontrol edemiyorum ya. Silahı kontrol edemiyorum aga. Aa, şarjörüm bitti. Benim tabancam yok mu? Hadi. Ulan bir tane bıçak atamaz mı bir insan? Çıldıracağım. Gel buraya. Adamlar hep bu taraftan bastırıyor. Bak hızlı olmayı öğrendim. Nasıl? Nasıl? Nasıl ama? Oyunu öğrendim gençler galiba. Nice be! otuzda yirmi karşıdakiler yüksek ihtimal bot değildi arkadaşlar. Çünkü bana o sniper'ı kafadan headshot atan bot olamaz. Mükemmel maçtı. Oyun baya hoşuma gitti be. M V P kim? M V P ben değilim. Ben ikinci olmuşum. Güzel. Bir maç daha atalım mı seri bir şekilde? Bir maç daha atalım, daha sonra oyunun arayüzünü inceleriz arkadaşlar. Aynı haritada mı atacağız ki? Bu arada oyundaki operatörlerinizde, silahlarınızda maç öncesinden değiştirmeniz mümkün. Farklı görünümler elde edebiliyorsunuz. Silah geliştirme diye bir olay yok. Yani herhangi bir şekilde şimdilik pay to win durumu yok gibi duruyor arkadaşlar. Ama ayrıntılı bir şekilde oynadığım için bilemeyeceğim. Oynamadığım için bilemeyeceğim. Farklı bir haritada başladık. Daha maç başlamadı. Abi bu hassasiyeti var ya, ayarlamak gerçekten zor. Haydi bakalım, metro istasyonu gibi bir yerdeyiz. Karşıma çıkan ilk adamı ölürsem şaşırmayın. Hareket halindeyken o ibre küçülmüyor arkadaşlar. O yüzden vurmanız baya zor oluyor. Güzel, şarjör değiştir. Arkamdan mutlaka birileri geliyordur. Aa! Aa! Öl kardeşim öl. Arkamdan geliyor mu birileri? Ulan çok hızlı oynamak. Rambo gibi atladım. Bırak abi, ben onu öldüreceğim. Arkamdan biri bana sıkarken inat ettim. Adamın peşinden koştum, öldürdüm. Baş koyduğunuz yoldan vazgeçmeyin temalı güzel bir atıştı. Abi bu oyunu oynarken hızlı konuşmanız gerekiyor. Aa! Mermi bitti. Yalnız adam çok güzel alev alev bir şeyler yapmış o resmini koyduğu yere. Bu maçı da alırız herhalde ya. Fazla zorlanmadık. Abi karakterim çok hızlı nefes alıp veriyor koşarken. Ayak seslerine odaklanamıyorum.
Ne yapıyorsun burada keke? Asist mi verdi? Yardım verdi. Pompalıyla bir tur oynasak mı ki ya? Ama ben bu oyunda galiba pompalı falan oynayamam. Çünkü herkes çok hızlı. Başka ne? Kanka! Kafadan yedin. Arkamdan ayak sesleri duyuyorum. Tabii ki de yanlış duyuyorum anasını satayım. Sanki e-sporcuyum. Ayak sesi falan filan iyice havalara girdik. Yavaş be birader, pompalısı varmış. Pompalı anlaşılan bu oyunda en sağlam hasar veren silahlardan biri. Aynı diğer online F P S oyunlarda olduğu gibi. Konuşturmayın lan beni. Konuşurken vuramıyorum adam. Hadi bakalım, güzel bir vuruş yapacağız. Sağdan karşıdan gördüm galiba. Karşıda gördüm beni. Kanka topuğuna sıkmaya çalıştım ama kusura bakmıyorsun değil mi? Lan git. Abi bir tane de kafasına gelmez mi? Kanka! Oğlum sürekli takım arkadaşım önüme geliyor. Yeni bir silah aldım. Bu silah ne lan böyle su tabancası gibi? Gel buraya, gel buraya. Oğlum harbiden su tabancası gibi lan. Lan vur şunu. Allah senin belanı vermesin. Ben bu adamı arkadan gidip bıç atacağım. Attım lan, sonunda bıç attım. Sonunda bıçak attım. Kanka şarjör değiştiriyorum. Beni bir sal. Nasıl ölmez lan? Nasıl ölmez? Neyse benim silahım daha iyiydi zaten. Farklı bir silahla oynadığım için oynayamadım. Abi maç bitecek. Umarım yenmişizdir. Nasıl kaybettik be? on iki on beş iki kere beleşten ölmesem belki de kaybetmezdik ya. Sponsorlu bir tanıtım için ufak bir ara vereceğiz arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam etmek istiyorsanız işaretlediğim dakikaya giderek gameplay videosuna devam edebilirsiniz. Ama yeni bir notebook almayı düşünüyorsanız bu tanıtımı atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Monster'ın on on beş gün önce yolladığı Tulpar T beş V yirmi bir nokta altı nokta bir modelli oyuncu notebook'uyla artık yollarımız ayrılmak üzere. Kullandığım on on beş gün boyunca birçok anlamda bu notebook'u deneyimledim arkadaşlar. Özellikle zorlu bilgisayar oyunları oynadım. En yüksek ayarlarda herhangi bir performans sıkıntısı yaşamadım. Çünkü notebook'umuzun özellikleri çok güçlü. Tüm videolarımı Adobe üzerinden bu notebook'la montajladım. Tüm kayıtlarımı O B S üzerinden bu notebook'la aldım. Yani hem tasarımlarınızda kullanabileceğiniz hem de sıkıldığınızda yüksek performansla oyunlar oynayabileceğiniz çok iyi bir notebook gençler. İncelemek isterseniz açıklama kısmına Monster'ın internet sitesini bırakıyorum. Oradan ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve yeni bir notebook almak istiyorsanız da şu an tam sırası. Monster'ın Ekim ayı kampanyası olan Monster Gamer Pack ile ürünlere çok daha uygun fiyatlara ulaşabilirsiniz ve belli başlı şartları karşıladığınız takdirde bin T L'ye varan ücretsiz oyun ve yazılım desteği sizin olabilir arkadaşlar.
Monster Gamer Pack kampanyası ile ilgili de ayrıntılı bilgi için açıklama kısmına bıraktığım Monster'ın internet sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi Monster Gamer Pack kampanyasının ufak bir tanıtımını izleyeceğiz. Daha sonra gameplay'imize devam ediyoruz. Ama nasıl oyun gençler? Her şey çok hızlı, parmaklarım ağrıdı ve hani şu parmaklar için kaydırıcı aletler var ya, ufak eldiven gibi. Bu oyunda onlara gerek olabilir. Çünkü çok hızlı oynamanız gerekiyor. Hızımı alamadım ya. Şu silahları falan inceleyelim mi bir? Değiştirelim, neler varmış. Aksu, Boga. Bu ne lan? Değişik değişik silahlar. Orijinal isimler değil herhalde. M P yedi. Güzel kaplamalar da var yalnız. Av tüfekleri dediği de bu pompalılar. S M G hafif makinalı oluyor. Bunun kaplamasını çok beğendim ama bu satılıyor doğrudan. Şu operatörleri göstereyim size. Bende bu Ranger var. Viper var. Yıldırım var. Bende yok tabi onlar. Bende sadece Ranger'la Viper var. Bunlar var bir de. Yıldırım. Acele etmek mi? Ulan isme bak. Kafatası yüzü. Alice Lynx. Biraz çeviriler basitçe olmuş ama zevk alamadım. Bu maçı da yenmem lazım. Video kapanışı maçını güzel yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şans dileyin. Bu maç videoya özel güzel bir maç olsun. Bu sefer tam bir konsantre olacağım böyle. Parmaklarımı çıtlattım. Odaklanıyorum. Maçı bulur bulmaz bu maç winiz. Çiftlikte oynayacağız. Bu arada haritalarda öyle çok tanıdık gelmedi ama nişancı oynayabilir miyiz diye deneme yapıyorum şu an oyun başlamadan ama galiba ben oynayamam nişancı ya. Ulan adam tam karşıma gelmişti. Aa, adam kaydı. Kaymak da mı var oyunda? Şöyle arkalarına dolaşmaya çalışacağım. Evet, gördük onu. Neredesiniz lan? Ya abi nasıl olur ya? Tam da vuracaktım be. Bence ben vurdum onu. Öl lan karaktersiz. Öcümü aldım. Aa! Abi o butonu değiştirebiliyor olmam lazım ya. Buton gerçekten çok küçük. Yani bu oyunu eliniz ısındığı zaman çok eğlenerek oynarsınız ama ben bir türlü bu el toparlayamadım ya. İlk oyun daha güzel oynadım. İkinci oyun yenildik. Bu oyun yenmem lazım. Biraz hareket etmeniz lazım gençler. Kanka sal. Kanka sal. Adam sniper'la vurdu beni. Karaktersiz. Abi sürekli snipe'lıyor adam beni ya.
Abi ben adamı hedef bile alamıyorum ya. Adamlar ne ara oyun çıktı da ne ara bu kadar güzel oynamaya başladılar. Sniper'lı adam beni ardı ardına üç kere tokatladı. Çıldırmak üzereyim. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sefer öldün şerefsiz. Gel buraya. Hop. Abi ateş edemiyorum ya. Buton çok küçük. Bu buton umarım değişiyordur. Hiç bakmadım ama butona değişiyor mu değişmiyor mu, oyuna boşuna da kayarlıyor olabilirim. Arkamdan nasıl sıkıyorlar var ya. Ama ben şuralara dolanan arkacıları kovalıyorum şu an. Allah Allah, bu tarafa birileri gelmişti ama. Kankam orada sniper'cılık mı yapacaksın? Geliyor oradan biri. Abi butona basamıyorum. Yemin ediyorum telefonu çarpacağım şimdi. Abi nasıl o kadar küçük buton olabilir ya? Nasıl basmamı bekliyorsun o butona? Oo, şu sevdiğim şeyden geldi. Yok abi. Ben adam vuramıyorum. Ben bu oyuna ölmek için gelmişim. Adama sıktık o kadar ölmedi. Kanka dar alanda sıcak çatışmalar gel. Abi herkes buradaymış. <laughs> İki kişinin arasında bir tane adam vuracağım diye uğraşıyorum. Çok hızlı baba oyun. Çok hızlı. Daha önce bu kadar hızlı bir F P S oyunu oynadığımı hatırlamıyorum. En azından mobilden. Bu adamları yenme ihtimalimiz yok. Ana! Berabereymişiz lan. Benim o kadar kötü oynamama rağmen berabereymişiz. Güzel oyun gençler. Vallahi gerçekten oynanır yani. Adamlar oyunu güzel yapmışlar. Çok hızlı bir combat mekaniği var ve eliniz alıştığında eğlenerek oynayabileceğiniz güzel bir online F P S olmuş. Türkçe olması da ayrı bir güzel. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Devamını isterseniz bu videoyu beğenmeniz ve yorumlara bunu belirtmeniz yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.